Fenerbahçe Olağan Yüksek Divan Kurulu toplantısı, Fenerbahçe Faruk Ilgaz Tesisleri'nde gerçekleşti. Eski başkanlardan Aziz Yıldırım, kürsüde yaptığı konuşmasının ardından Ali Koç'un yanına gitti. İkili arasındaki konuşma dikkat çekti. Fenerbahçe eski başkanları Aziz Yıldırım ile Ali Koç arasında, kürsü konuşmaları sonrası diyalog dikkat çekti. Yıldırım, konuşmasının ardından Koç'un yanına gelerek "Beni unut" derken, Koç da "Sağlığınıza çok üzülüyorum, Allah yardımcınız olsun" yorumunu yaptı. Fenerbahçe Olağan Yüksek Divan Kurulu toplantısı, Fenerbahçe Faruk Ilgaz Tesisleri'nde gerçekleşti. Eski başkanlardan Aziz Yıldırım, kürsüde yaptığı konuşmasının ardından Başkan Saadettin Saran ve yönetiminin elini sıkarken, yerini geçtiği esnada Ali Koç'un yanına gitti. Kürsüde kendisinden bahsetmesi üzerine, unutmasını söyleyen Yıldırım'a Koç, "Sağlığınıza çok üzülüyorum, Allah yardımcınız olsun" yanıtını verdi. "İlaçlarımı aldım." Aziz Yıldırım da, "İlaçlarımı aldım, çok iyiyim tamam mı?" diyerek yanağını sıktı ve oturduğu yere doğru ilerledi.